İsmim Halil Yurdunal. iki bin altı yılında e, esnaflığa başladım. Aşağı yukarı on dokuz yıldır e, şu anda organize sanayide yine e, işletme halinde devam etmekte hizmete. E, fakat e, sizin de söylediğiniz gibi Modern Sanayi iki bin on yedi yılında kuruldu. iki bin on sekizde inşaata başlandı. Fakat e, o günden beri yani aşağı yukarı e, yedi sekiz yıldır maalesef bir sonuç alamadık. Son e, üç yıldır her zaman yirmi dokuz Ağustos, otuz, yirmi dokuz Ekim pardon otuz Ağustos e, böyle bizi zamanla avutulduk. Ve bu süreçte sürekli ödemeler yapıldı. Sadece biz de bütün e, üyelerimiz mağdur bu konuda. Artık bu konuya bir el atıp yani birinin bir taşın altına elini koyması lazımdı. Sağ olsun e, çevredeki esnafımız e, bize bu görevi layık gördüler. Hep birlikte bir yola çıktık. Hayırlısıyla inşallah biz bu işi tamamlamayı düşünüyoruz. Şimdiye kadar Hakan Usta'm bir şeyler elinden geleni yapmaya çalıştı ama bu saatten sonra artık biz görevi devralıp hakkıyla bitirmeyi hedefimiz. Ee, ilk kurulduğunda aslında bu beş yüz iki e, dükkanlık bir projeydi sanayi sitesi. Sonra üç yüz seksen iki ile yola çıkıldı. Fakat e, yıllar içerisinde e, bu üç yüze düştü. Bu nasıl düştü, neden çıkartıldı, bunlardan hiçbirinden bir bilgimiz yok maalesef. Yani en çok ma- e, muzdarip olduğumuz konulardan biri de bu zaten. Yeterince bilgi sahibi değiliz. Şeffaflık biraz sıkıntı. Yani her istediğimizde ulaşamıyoruz Hakan ustamıza sağ olsun. Yani bunun gibi sebeplerden dolayı artık tıkanma noktasına geldi. İnsanların sabrı kalmadı. Çünkü her geçen gün maliyetler artıyor. E, dükkanı kira olup oraya aidat ödeyen insanlar var. Yani bir an önce iş yerlerine geçmek istiyorlar bunlar. Yani aslında oranın kuruluşu tamamen bir proje. Yani bu ikinci etap e, nasıl oldu, neye göre yapıldı ondan da bir bilgimiz yok. Yani bunların e, bir an önce bir açığa çıkması gerekiyor. Yani bur- burada bir, bir kanayan yara var. Bunu artık bir şekilde çözmemiz lazım. Yoksa kangren olacak bu. Hepimiz için büyük bir sancı. Her şeyden önce şeffaflık. Yani burada ne alınmış, ne verilmiş, kim ne yapmış bunun şeffaf olması. Artı e, şu anda mesela modern sanayi adı altında e, aylığı ödenip de sigorta yatıran mutlaka çalışanımız var. Fakat bu çalışanın adını ben bilmiyorum. Ulaşmak istesem ona da ulaşamıyorum. Hakan Bey'e zaten e, çok zor ulaşmak. Yani e, bu çarşıda değil de bizim ilk kurulduğumuzda Modern Sanayi Sitesi'nin bir şeysi vardı, bürosu vardı. Maden Sanatkar Odası'nın hemen yanında. Bu neden oraya gidi, çarşıya çıkartıldı? Halbuki e, bu esnaf için yapılan bir şeydi. Neden esnafın içinden, sanayinin içerisinden alınıp da oraya taşındı? Yani burada en önemli nokta şeffaflık. Bizim e, birinci hedefimiz bu. Daha sonraki süreçte e, nasip olur da yönetim alırsak eğer bir e, incelemede bulunacağız. Bundan sonraki süreçte ne yapılabilir, ne zaman kurallar çekilebilir? Bu konu hakkında hızlı bir çalışma yapmak istiyoruz ama tabii ki önce seçim hedefimiz. E, kanayan bir yara. Neden bu cuma günü yapılıyor ve saat onda?
Yani bu cumadan sonra yapılamaz mı? Ya da hafta içi salı günü yapılamaz mı? Neden bu cumaya özellikle yani bunu hala biz çözmüş değiliz. Benim gibi diğer esnaflar da aynı şeyi düşünüyor ama artık bu bundan sonraki süreçte bakacağız o, o düzenlemeyi de inşallah herkesin böyle rahat ulaşabileceği bir günü ayarlamak. Çünkü kısıtlı imkanlar, zaman kısıtlı, mesafe uzak, herkes gelemiyor, ulaşımdan dolayı yetişemiyor insanlar. Bir de cuma vakti olmasının e, muzdaripliğinden dolayı çoğu kimse gelmek dahi istemiyor. Çünkü yıllardır aynı şeyleri hikaye dinlemekten yoruldu insanlar. Artık bunlara bir dur demenin vakti geldi diye düşünüyoruz.
Herkesi bekliyoruz o zaman.
Yani herkesi de bekliyoruz, evet. Yani herkes e, üyesi olan bütün herkese çağırın buradan, e, malına sahip çıkın. Hepimizin malı. Yani orada artık seçimden sonra biz geliriz ya da gelemeyiz önemli ama bundan sonrası için de sahip çıkılması. Şimdiye kadar sahip çıkılmadı, bundan sonra sahip çıkalım, el birliğiyle bu işi bitirelim.